Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere onu anlatacağım. Sisteme kayıt olmak için açıklama kısmına verdiğim direkt veya yorumlarda sabit olan linke giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, tekrar şifreniz, çekim şifreniz, tekrar çekim şifreniz, davet kodu benim linkime girdiğinizde zaten gözükecek. Buraya da buradaki kodlara girip register dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz dostlar. Şimdi ben tekrardan hesabıma giriş yapacağım. Daha önce kayıt oldum çünkü. Şöyle login diyeceğim hemen. Login dedikten sonra sisteme girişimi sağladım. Bakın 8000 tronluk bir kayıt bonusu verdi bizlere sistem. Bunu da bu şekilde günlük çekimlerimizi yapabilmemiz için bizlere veriyorlar. Hemen deposit kısmına basmadan önce bildirimlere gelip bakalım günlük kazançları nasılmış. Şöyle hemen geldik. Burada bakın görüyorsunuz 5 hesaplı bir şey diyor. %3 kazanıyoruz 30.000 tronun altındaki yatırımlarda. 30.000 tron üzeri %4, 100.000 tron üzeri %5, 300.000 tron üzeri %6, 500.000 tron üzeri %7 ve 1 milyondan fazla yatırım yaparsak %9 ve son olarak da 2 milyondan fazla yatırımda da %11 kazanıyoruz. Bu şekilde referans kazancı olarak da totalde de toplamda %19'luk bir referans kazancımız var. A kişisinden %10, B kişisinden %6, C kişisinden %3 kazanıyoruz. Bu şekilde bir referans kazancı var. Şimdi hemen deposit kısmına girip dilersek buradaki paketlere de yatırım yapabiliyoruz dostlar ama ben şu anlık bu paketlere yatırım yapmayacağım. Normal direkt deposit kısmına gelip bu kısma direkt yatırım yapacağım. Şöyle bakın copy address diyorum. Hemen geldim Tron kısmına bunu yapıştırdım. 50 Tron yatıracağım. 50'yi yazdım. Tron çek dedim. Hemen benim cep telefonuma bir kod girecek. O kodu buraya girdikten sonra işlemlerim tamamlamış olacak. Şöyle hemen geldim. Daha gelen bir kod yok dostlar. Geldikten sonra dediğim gibi buraya gireceğim. Evet geldi. Yanlış girdik pardon. 271 961. Hemen e-mail'e gireceğim. E-mail'deki kodu da yazdıktan sonra çekim talebimiz alınacak. Şöyle hemen geldim. 934 488. Çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu durduracağım. Sistemden yatırımımız geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Dostlar yeniden geldim. Şu anda çekim talebimiz gerçekleşti. Tamama bastım. Sisteme geri döndüm. Şu anda hemen Recharge Complete'e bastığımda bakın görüyorsunuz. 8051,5 tronumuz oldu. Yatırımımız sisteme rahatlıkla geçti. Şimdi hemen Withdrawal'a basıyorum. Withdrawal'a bastıktan sonra bana bir burada para veriliyor. 1,5 tronluk bir çekim hakkımız var. Bunu hemen sizlerle birlikte çekeceğim. 1,5'u buraya yazdım. Buraya bakın bir adres girmemi istiyor. Hemen buraya da kendi Tron adresimi yapıştıracağım. Add address dediğimde bakın added successfully dedi. Buraya da hemen kendi çekim şifremi giriyorum ve ardından submit butonuna basmam yeterli oluyor. Şu anda withdrawal success dedi. Hemen bir girelim şu şekilde bir Tron scan'imize. Bakalım gelmiş mi paramız. Transactions'a girdim. Bakın görüyorsunuz 1,5 Tron geçmiş çok rahatlıkla. Güzel bir şekilde hesabımıza ödemeyi aldık dostlar. Şimdi ben videoyu durduracağım. Hatta videoyu durdurmayacağım çünkü şu an zaten ödemeyi aldık. Hiçbir sorun yok. Şimdi sizlere sistemi detaylıca anlatabilirim. Burada da Paribu'da gözüktüğünde de tekrar göstereceğim. Şimdi öncelikle sisteme kayıt olduğumuzda bizlere 8000 tron bonus veriyor. Bu 8000 tron sayesinde günlük kazançlarımızı rahatlıkla çekebiliyoruz.
Bildirim butonuna bastığımızda burada sistemin bildirimlerini takip edebiliyoruz. Şuradaki kulak işaretine tıkladığımızda sistemin direkt yardım hattıyla iletişime geçebiliyoruz. Bakın Lolita 6699'muş yardım hattı. Buradan dili değiştirebiliyoruz. İşte buradan direkt Türk işte yapabiliyoruz şu şekilde. Dediğimde bakın toplam bakiye bu şekilde gözüküyor. Deposit kısmına geldiğimizde temel hesabı aktarma kısmına girdiğimizde burada bize bir Tron adresi veriyor. Buraya yatırım yapabiliyoruz. Dilersek sistemi USDT üzerinden de yatırım yapabiliyoruz. USDT'ye bastığımızda farklı bir Tron adresi veriyor. Ardından işte şarj tamamlandıya bastığımızda yatırımımız geçiyor. Promosyon hesabına aktar kısmına para yatırırsak da buradaki paketlerden satın alabiliyoruz dostlar. İşte bakın satın alma listesi falan filan bu şekilde, bakın hemen girelim. Şöyle hemen girdiğimizde şu anda gözükmüyor. Hemen ben şu dili değiştireceğim. İngilizce yapacağım. Girdiğimizde evet şu anda bakın görüyorsunuz 5 paketimizde gözüküyor. 3 günlük %2,5 veren paket var. 90 günlük %6 veren paket var. 180 günlük %10 veren paket var. 60 günlük %5, 100 günlük %10 veren paket var. Bunların tabi aşağılarında bakın coinler de gözüküyor. Mesela bu iki paket sadece USDT üzerindenmiş. Bu arada sistemden ödememizi aldık. Şöyle hemen şunları kapatabiliriz. Yani burası bu şekilde. Burada %10 %10 bir şekilde gidiyor. Buradaki gün bittiğinde de biz tüm paramızı, ana paramız ve bonusumuzla birlikte hepsini çekebiliyoruz. Purchase list kısmına bastığımızda da burada satın alan paketler gözüküyor. Burada Redeem'e bastığımızda direkt toplayabiliyoruz. Ardından Withdrawal'a gelip buradan Basic Promotion yapıp Promotion'dan tüm hepsini çekebiliyoruz. Maksimum 100.000 tron çekilebiliyor bu arada. Onu da belirtmiş olayım. Burada bakın Basic Account kısmına geldiğimizde burada günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Sisteme yatırdığımız miktarın günlük çekimini yapabiliyoruz. Zaten az önce günlük kazançları da gördünüz. Share kısmına geldiğimizde burada referans linkimizi kopyalayıp başka insanlarla paylaşmak için bize bir referans linki veriliyor. Team kısmına geldiğimizde kendi takımımızı görebiliyoruz. App kısmında uygulamayı takip edebiliyoruz. Android uygulamasını indirebiliyoruz. İşte aşağı indiğimizde sistemle alakalı bilgiler var. Trading kısmına geldiğimizde her 24 saatte bir kendi yatırım ve referans oranımıza göre bizlere Tron veriyorlar. Ve bu verdikleri Tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Invest kısmını zaten az önce de gösterdim. Burada paketler mevcut. Share kısmı yani paylaşma kısmında yine referans linkimiz var. Mine kısmına geldiğimizde de burada kendi toplam yatırımımızı görebiliyoruz. İşte bakın 50 Tron mesela yatırımımız var sistem içerisinde şu anda. Team kısmına bastığımızda takımımızı görebiliyoruz. Profit list kısmına geldiğimizde de burada işte kendi yatırım ve çekimlerimizi görebiliyoruz. Transfer to Basic Account kısmı da promosyon hesabımızdaki parayı geri yatırmak istiyorsak sisteme buraya ne kadar yatıracaksak giriyoruz. Çekim şifremiz confirm dediğimizde oluşuyor direkt. Share kısmına bastığımızda referans linkimizi görebiliyoruz. Notification kısmından bildirimleri yine takip edebiliyoruz. App kısmından da yine sistemin Android uygulamasını buradan da indirmek mümkün. Sistem bu şekilde. Sisteme üye olmak isterseniz açıklama kısmında mevcut. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu videoda dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Videoya like atmayı unutmayın. Herkese mutlu bol kazançlar. Bay bay.